Ne ha? Ha okey. <clears throat> Yarın buluşuyoruz değil mi?
Hı hı.
Hamburgerci yok.
Yok.
O zaman nereye gidelim? Ne istersin?
Ya bir yere gidemem ki ben. Çocukları bırakamam.
Ha doğru evet. O zaman ben senin yanına gelirim. Neredeyse oraya.
İyi tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler.
Sana da iyi geceler. Garajda mısın? Bekle. Ne yapıyorsun lan sen? He? Derdin ne senin?
Barış biraz dinle, dinle.
Dinlemem ben seni. Öyle karşıma çıkmalar, kıza kaş göz yapmalar falan. Ne istiyorsun lan sen?
Barış işi bırakamazsın.
Ne? Bir daha söyle bakayım, bırakamaz mıyım?
Bırakamazsın, bırakamayız. Benim para kazanmam lazım.
Bırakırım Cenk Efendi, bırakırım. Hatta bıraktım da. Ha, bu akşamki iş vardı ya, o da iptal. Şimdi siktir git, ben siz ne yapıyorsun görelim bakalım.
Filiz'e her şeyi anlatırım.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Çık git anlat lan. Çık git kapı orada, çık git anlat hadi. De ki Barış araba çalıyormuş de. Hayatını böyle kazanıyormuş de. Ama seni tanıyınca değişmiş. Her şeyi geride bırakmaya hazırdı ona. Ha? Hadi! Yavşaklar sizi. Bana bak. Burada ne eşyanız varsa pılınızı pırtınızı topluyorsunuz, defolup gidiyorsunuz buradan. Anlaşıldı mı? Garajı da kapatıyorum. Tehdit ediyor beni bir de.
Alo. Ali. Herif sap gibi ortada bıraktı bizi, görüyor musun? Ama ben ne Cenk'sem bunu onun yanına bırakmam. Görüşürüz.
Abi çekin gidin demiş ya, ben şimdi ne yapayım? Gideyim toparlanayım mı?
Toparlan.
Abi ne oluyor ya şimdi?
Dur sakin, sakin.
Yavaş.
Kaldır ellerini, kaldır! Kaldır! Kaldır, kaldır!
Tamam.
Arkaya bak, arka odaya.
Cemil abi ne oluyor ya?
Hakkınızda ihbar var.
Abi ne ihbar?
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Organize araba hırsızlığı ihbarı.
Abi bizim öyle işlerle ne işimiz olur? Yanlışın olmasın.
Bunu karakolda anlatırsın. Nereye bakıyorsun? Yürü. Bin.
Olaylar büyümeden şu işin aslını anlat bakayım bana.
Abi yemin ederim ben bıraktım o işi.
Bak bu sorgudakiler sana benim gibi davranmazlar. Tanımazlar seni. Aynı mahallenin çocuğuyuz biz. Beraber büyüdük.
Abi yemin olsun tövbe ettim ben. Çalıntı mala el sürmem. Araba tamircisiyim abi ben. Ne işim olur o işte?
Bak güzel kardeşim. Anlatamıyorum galiba. Bu seferki ihbar çok sağlam yerden geldi. Anladın mı? Çok uzun süre yatarsın içeride. Sen şimdi bu işin arkasında kim var onu bana söyle. Ben de sana kolaylık yapayım diyorum. Benim amirlerim sana benim gibi davranmazlar o sorguda. Ha.
Abi benim konuyla hiç ilgim yok.
Peki güzel kardeşim, sen bilirsin. Sana sorguda iyi şanslar o zaman.
Cemil abi sen bana yardım etmek istiyorsun ya. Bizim Ziya'yı bul. Benim ona anlatacaklarım var. Manita ile ilgili. Bir tek o çözer. Ben de sana ne biliyorsam anlatayım. Ne istiyorsan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.